Ayazlı Mahallesi'nde bulunan Ziraat Odası Örnek Bahçesi'nde uzaktan kumandalı tırpan makinesiyle yabancı ot mücadelesi konulu toplantı uygulamalı olarak gerçekleştirildi. Can Kahvecioğlu tarafından tasarlanan makine, Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Kadir Mutioğlu tarafından üreticilere tanıtıldı. Geliştirilmesi halinde fındık üreticileri başta olmak üzere çiftçilere büyük kolaylık sağlayacak uzaktan kumandalı tırpan makinesinin test sürüşü, fındık bahçesi içerisinde Ziraat Odası yetkilileri ve üreticilerin katılımıyla yapıldı. Akçakoca Ziraat Odası Başkanı Kadir Mutioğlu yaptığı açıklamada, Akçakoca Ziraat Odası Başkanlığı olarak Ayazlı Mahallesi'ndeki örnek bahçemizde uzaktan kumandalı tırpan makinesiyle yabancı ot mücadelesi konulu toplantımızı uygulamalı olarak gerçekleştirdik. Makinenin mucidi Sayın Can Kahvecioğlu'na, Ayazlı Mahallesi Muhtarı Sayın Ali Kurt'a, örnek bahçemizin sahibi Sayın Ersin Gümüş'e, AK Parti İlçe Başkanı Sayın Burhan İşleyen'e ve yönetimine, ayrıca Fisko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Dursun Kara ve yönetimine teşekkür ederiz ifadelerine yer verdi.